Herkese selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Benim Ebubekir, bu videomda sizlere video başta da görmüş olduğunuz üzere Windows on bire geçilirken yapılan hatalar adlı videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Dostlarım <clears throat> bildiğiniz üzere Windows on bir, e, Windows on bire geçilir mi geçilmez mi adlı bir e, video çekmiştik. E, bu videoyu bir destek gördü ve şimdi ben de sizlere Windows on bire geçilirken yapılan hatalardan bahsedeceğim. Dostlarım videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve ayrıyeten dostlarım yapamadığınız bir şey olursa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ve açıklama kısmına koymuş olduğum Instagram adresleri mevcut, bana sorularınızı sorabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi kısacası şöyle bir bahsedelim. Arkadaşlar ben şimdi size video vereceğim. Bu videolar sizin de göreceksiniz zaten. Benim kendi bilgisayarımda dahi veren bu hatayı söyleyeceğim size. Dostlarım şimdi Windows on bire geçilirken yapılan hatalardan birincisi bildiğiniz üzere Windows Update'te gelen bir hata. Şimdi mesela ya bazı bilgi, yani tüm bilgisayarlarda verilen bir hata değil bu zaten. Windows on Update'e girdiğimiz zaman, yani bilgisayar güncelleştirme kısmına girdiğimiz zaman, şu an ben size bir ekran e, kaydetme şey vereyim, videosu vereyim. Şimdi dostlarım burada bakın benim bilgisayarımın ekran kaydını görüyorsunuz şu an. Burada gördüğünüz gibi Windows on biri destekleyecek bir sisteminiz, e, yani sisteminiz bu sürümü desteklemiyor adlı bir yazı vermiş şu anda gördüğünüz o, e, üzere. Arkadaşlar şimdi burada yani ne demek istiyor? Yani diyor ki senin bilgisayarın Windows on biri desteklemiyor. Yani bu Windows Update'in bana söylemiş olduğu şey. Aslında öyle bir şey yok. Benim sistemim Windows on biri destekliyor. Şimdi ben Windows on bire geçebilmek için illaki bu Windows Update'i kullanmama gerek yok. Microsoft'un bize vermiş olduğu dostlarım, Microsoft'un bize vermiş olduğu site üzerinden Rufus haline getirip bunu yapabiliriz. Size de tavsiyem şu ki Windows on birin Update'te verdiği kısımdan Windows on biri yükselt kısmına girmeyin. Yani direkt siz kendiniz önce bir kontrollerinizi yaparak kendiniz manuel olarak yapın. Yani siz şimdi kalkıp Windows Update'ten güncelleme kalktığınız zaman ilerleyen zamanlarda ileride hata verebilir. Şimdi onun verdiği kurallara göre ilerlemeyelim. Bizim kendi sistemimizde zaten bilgimiz var. Ekran kartı modelimiz ne, ekran kartı ne, işlemcimiz ne, kaldırır mı kaldırmaz mı? Şimdi bunu neye benzetebiliriz? Eski nesil kartlarda dostlarım mesela e, örnek vereyim. E, i'siz bir serisiz, i serisi olmayan bir işlemciden, e, iki nokta Intel Core'un e, bir işlemcisinden bahsedelim. iki nokta yirmi gigahertz bir hızı olan bir şey söyleyelim ve e, şöyle Nvidia GeForce e, iki yüz serisi bir gigabaytlık ekran kartından e, bahsedelim. Şimdi buna Windows on yüklenir mi? Ve ayrıca bunda RAM'ini de söyleyelim ki üç gigabaytlık bir RAM olsun. İşte buna Windows on yüklenir mi? Yüklenir arkadaşlar. Buna Windows on yüklersin ama rahat bir şekilde kullanamazsın. Kasar. Çünkü niye Windows onun kullandığı RAM boyutu gigabaytı iki buçuk gigabaytlık RAM kullanıyor ve senin de üç gigabaytlık RAM var. Bu senin sistemini zorlar. Bunu söyleyeyim. Yani buna göre hareket edelim. Şimdi bizim Bilgisayarımız yani sistemimizde ne kaç gigabayt RAM olduğu ya da e, kaç işlemcimiz ne, ekran kartımız ne, işte bunları bildiğimiz sürece istediğimiz gibi hareket edebiliriz. Kurma işlemine geldiğimiz zaman benim size tavsiyem Microsoft üzerinde indirin, I S O dosyası olarak çıkartın, Rufus dosyası olarak çıkartın, formatlık şekilde arkadaşlar bilgisayarınıza kurma, kurmanızı tavsiye ederim. Yani Windows ona nasıl yükseltiyorsak ya da Windows yedide nasıl düşürüyorsak, Windows sekize nasıl düşürüyorsak ona yaptığımız şekilde arkadaşlar size tavsiyem şudur ki Rufus halinde bilgisayara Windows on birinizi kurun. Yani kalkıp da Windows Update'e girip şimdi bilgisayarınıza Windows on biri yükseltin kısmına tıkladığınız zaman arkadaşlar hata verme riski yüksek. Yani bilgileriniz silinebilir. Yani her an her şey olabilir arkadaşlar. Hele ki diyelim hard diskiniz yoksa sadece sisteminizin içinde bilgilerinizi atıyorsanız sistem otomatik olarak silecek, Windows on bir kuracak ve sizin bilgileriniz içinde gitmiş olacak. Ha diyelim geri dönme süresi, yani o önceden beta sürümünde olabilir, şu an bilmiyorum dönüşü var mı yok mu tam olarak. Yani size tavsiyem işinizi riske atmayın arkadaşlar. Kısa bir yolla Windows on biri Rufus halinde atın ve işiniz daha da kolaylaşsın. Bu şekilde söyleyeyim. Yapılan bir hatalardan birisi de güncelleştirme yapıyoruz. Windows on bir olarak yükseltiyoruz. Diyoruz ki Windows on bir, ha ne güzel, mutlu oldum geldi. Ee, kullanacağım rahat rahat. Al bak bakıyoruz ilerleyen zamanlar sıkıntılar çıkıyor. Zaten Windows on bire geçilir mi geçilmez mi videosunda Windows on bir hakkında bahsetmiştik arkadaşlar. Yani benim anlatacaklarım ve tavsiyelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yararsa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da yorum kısmına belirtebilirsiniz ve açıklama kısmına koymuş olduğum Discord ve Instagram linkleri mevcut. Bana oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.